Ve şimdi İzmir'in Menemen ilçesinden bir haberle devam edeceğiz. Adalet Eski Bakanı Ahmet Kahraman 58 yaşında beyin tümörü nedeniyle yaşamını yitirdi. Kahraman İzmir'in Menemen ilçesi Çukurköy'ünde toprağa verildi.
Adalet Eski Bakanı Ahmet Kahraman 58 yaşında beyin tümörü nedeniyle hayatını kaybetti. Ankara'da yaşayan Kahraman doğup büyüdüğü İzmir'in Menemen ilçesi Çukurköy'de toprağa verildi. Kahraman'ın cenazesine Ulaştırma Denizcilik ve Haberleşme Eski Bakanı, İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Binali Yıldırım, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Ali Şahin de katıldı. Kahraman öğle namazının ardından kılınan cenaze namazı sonrası köy mezarlığında toprağa verildi. Kahraman 1990 yılından itibaren Adalet Bakanlığı'nın birimlerinde teknik hakimi, daire başkanı ve genel müdür yardımcılığı yaptı. 2000 yılında Ankara Hakimliğine atandı. 2008 yılında müsteşar yardımcısı, ardından Adalet Bakanlığı müsteşarı oldu. 2011 genel seçimleri öncesi tarafsız Adalet Bakanı olarak atandı. 21 Kasım 2011 tarihinde emekli olup görevinden ayrıldı.
Allahu Ekber.